Herkese merhaba. Bugün Grigory Petrov'un Beyaz Zambaklar Ülkesi adlı kitabını sizler için inceledim. Onunla ilgili notlarımı paylaşmak istiyorum. Ancak söze başlamadan önce kitabı Atatürk'ün müfredata alınmasını istediğini, hatta askeri okullarda bile okutulması istediğini eklemeden edemeyeceğim. Ben de bu gözle okudum açıkçası. Mustafa Kemal neden bu kitabı okullarda okutsun? Gençlerin içerisinde neyi bulmasını istemiş olabilir? Bu bakış açısıyla irdelemeyi düşünüyorum. Başta söylemek gerekirse Grigory Petrov da ülkesi için, halkı için neler yapabilirim sorusunu kendisine sormuş bir aydın. Bu yönüyle Mustafa Kemal'le oldukça benzeşiyor. Hatta aldığınız diplomalarla gurur duyuyor olabilirsiniz. Peki o diplomalarla kendiniz için, halkınız için, ülkeniz için neler yaptınız sorusunu sormadan edemiyor. Kitabın odak noktasında öğrenmek ve öğretmek yatıyor. Grigory Petrov Tolstoy'la yakın arkadaş. Bu sebeple Çar düşmanları arasında gösteriliyor. Yaklaşık 20 yıl Rusya'dan uzak kalmak zorunda kalıyor. Bu sürgün yılları içerisinde Finlandiya'ya gidiyor. Ve Finlandiya'nın bataklık halindeki bu ülkenin kalkınmasını, nasıl gerçekleştiğini bu kitapta bize anlatıyor. İnsan kitabı okurken ister istemez şu soruyu kendine sormadan edemiyor. Acaba biz aynı şeyi başarabilir miydik? Bizim ülkemiz için de böyle bir şey niçin mümkün olmasın? Aslında kitabın bize bir formül verdiğini, bir reçete verdiğini söylemekle devam etmeliyim. Bu reçetenin temelindeki nokta ise halkın, özellikle de çocukların eğitimine bağlı. Petrov idealist bir insan. 1920'li yılların idealizm duygusu eserin içerisinde yoğun bir şekilde yansımış. Belki de bu idealizm yüzünden pek çok yerden kovulmuş. Ona Yugoslavya hükümeti sahip çıkıyor. Belgrad'da profesörlük yapıyor. Bu yıllarda da zaten Beyaz Zambaklar Ülkesi kitabı çok tanınır hale geliyor. Bizim bu kitaptan haberdar olmamız ise Bulgar Türklerinin akın akın ana vatana geri döndüğü esnada bazı aydınların kitaptan Atatürk'e söz etmesi. 1928 yılında Bulgarcadan Türkçe'ye çevrilmesini istiyor Mustafa Kemal. Daha sonra da okullarda okutulmasını, kışlaya girmesini, askerlerin de bu kitaptan faydalanmasını istiyor. Hatta Cemal Gürsel tarafından askeriyede yapılan bir ankette teğmenlere sorulan sizi en çok etkileyen kitap hangisidir sorusunun yanıtı da yine Beyaz Zambaklar Ülkesi oluyor. Elimizde bir reçete var. Grigory Petrov anlatıyor. Modernleşmenin, kalkınmanın, ülkenin daha refah bir hale gelmesinin yöntemi belli. Oldukça yalın, basit, akıcı bir dille yazılmış olan bu kitap halkın ne istediğini anlama odağını veriyor bize. Ülkemizde pek de yapıldığını görmediğimiz davranışlardan bir tanesi yine öne çıkıyor eserde.
Ters giden, olumsuz giden durumlarda aslında karşı tarafa ihtiyacın ne olduğunu, temel arzunun ne olduğunu, bu hareketi yapmasındaki duygusunun ne olduğunu sorabilmek. Yani gerçeklerle yüzleşebilmek, insanı anlamak. Bu noktada adeta bir kişisel gelişim kitabı gibi doğru psikolojiyle, doğru davranışla halkı gerçekten önemsediğinizi, onları hissettirdiğinizde içindeki duyguyu tekrar olumluya geçirebileceğini ve böylelikle herkesin kendi potansiyelini ortaya koyabileceğini de söylüyor bize. 1920'li yılların Türk köylüsüne dönüp baktığımızda temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta zorlanan, hayatta kalabilmek için bütün gücünü ortaya koymak zorunda olan insanların vatanı milleti için çok da bir şey yapabilecek enerjiyi bulamamaları normal. Kitapta sayfa 74'te şöyle söylüyor. İhtiyaç duyduğumuz tek şey dinamik. Dinç ruhlu, yorulmak bilmez, kültür çalışmalarında bıkıp usanmadan devam edecek insanlar lazım bize. Yine eserdeki önemli karakterlerden Rahip MacDonald, her nerede, hangi işle uğraşıyor olursanız olun, bunu gerçekten fayda sağlamak, hayata ve insana fayda sağlamak için yapıp yapmadığınızı kendinize sormalısınız. Yani bencillikten uzaklaşıp bireyselliğin dışında çevremizi de düşündüğümüzde toplumun kalkınacağı kaçınılmaz bir gerçek. Öyleyse bataklıktan yaratılan Beyaz Zambaklar ülkesinin hikayesinin sırrı burada aslında. İnsan bu noktada kendine sormadan edemiyor. Finlandiya'nın başardığını biz Türkler olarak neden başaramıyoruz? Aslında bunun iki önemli sebebi var. Birincisi, Türklerin yaşadığı devlet geleneğinin Finlandiya'dan farklı oluşu. Ancak bizdeki gibi devletin kontrolünde gerçekleşen bir modernleşme ve kalkınma süreci yaşamadılar. Onlar halk üzerinden gidilen bir aydınlanma, kalkınma ve değişim sürecini başlattılar. Bizde ise köylü hayatta kalabilme çabası içerisindeyken modernleşme hareketi geldi. Dolayısıyla da tek bir şefin önderliğinde ve belli devlet adamlarının baskısıyla yaşandı bu modernleşme. Oysa Finlandiya'da durum daha önce söylediğim gibi farklıydı. Halkın, köylünün, bireyin 2 milyon Finlandiyalı'nın önce uyandırılması, ayağa kalkması ve değişim için gönülden istekte bulunmasıyla bu hareket başladı. Türklerle Finlandiyalıların ayrıldığı bir diğer noktada şu. Finlandiya'nın kalkınma hareketi yaşadığı çağ sebebiyle bizimkinden biraz daha önce. Yani onlar ekonomik buhranın yoğunluğunu, baskısını üzerinde hissetmediler. Oysa bizim modernleşme ve kalkınma hareketimiz belki de dünyanın en derin krizinin yaşandığı yıllara denk geldi. Sonrasında ise Soğuk Savaş rejimi, Amerika'nın ülkeler üzerindeki kontrolü biraz daha elimizi kolumuzu bağladı diyebiliriz. Üstelik farklı kutupların sürekli çatıştığı, tek bir yöntem belirleyip ilerlemek yerine her gelenin diğerinin yöntemini beğenmeyip yıktığı bir yüzyıl geçirdi Türkiye Cumhuriyeti. Bunları da düşündüğümüzde Finlandiya ile aramızdaki farkın bu noktada olmasının gerekçeleri açık bir şekilde ortaya çıkıyor.
Bizim aydınımız halk ne ister sorusunu çok da sormamış. Kafasında batıdan aldığı fikirlerle bir modernleşme hareketi var ve bu hareketi hayata geçirebilmek için baskı rejimini de kullanmış. Kitaptan bana kalan önemli noktalardan bir tanesi de şu oldu. İnsanın bu ülke, bu halk, bu şehir, bu toprak, bu ağaç benim diyebilmesi, bize ait diyebilmesi ve kendini bir kültürün parçası olarak, devamı olarak görebilmesi. Yeni neslin bunun çok uzağında olduğunu söylemek mümkün. Her yeni gelenin kendi yapısını kurmak ve bunu devam ettirebilmek için bir öncekini yıkıyor olması, dolayısıyla da sizin anılarınızın da yıkılıyor olması anlamına geliyor. Ülkemizdeki kutuplaşmanın yarattığı bu olumsuz sonucu diliyorum gelecek nesiller bizim yaşadığımız kadar yoğun yaşamazlar. Kitaptan altını çizdiğim bazı satırları sizinle paylaşmak istiyorum. Bu bölümlerin beni çok etkilediğini de eklemek isterim. Vatan için ölmek, vatan için yaşamaktan daha büyük bir kahramanlık değildir. Öğrenmek, vatanın gelişmesi için çalışmak, halkın gelişmesi için çalışmak daha büyük bir kahramanlıktır. Unutma, kendi dünyanı cennete çevirirken başkalarının dünyasını da cennete çevirmiş olacaksın. Bunun için damarlarında akan deli kandan güç al. Uyan genç. Herkes hayattan almak ister. Ama sen hayata güzel şeyler verebilmek için yaşamalısın. Bu bölüm Mustafa Kemal'i o kadar etkilemiş ki gençliğe hitabenin ruhuna işlemiş adeta. Kitapta Finlandiya'nın kalkınmasını sağlayan aydın Şelman. Onun gittiği her yerde söylediği şu cümlelere bakın. Ülke halkının çoğunluğunun böyle ilkel, görgüsüz ve eğitimsiz olmasına seyirci kalmak ayıptır, suçtur. Uygarlık ışığıyla aydınlanan bir insanın buna duyarsız kalması cinayettir. Yöneticini asla suçlama. Sen ne isen onlar da odur. Halk hak ettiği insan ile yönetilir. Oy vermesen de o yöneticiyi hak ediyorsun. Almanya'yı savaşa sokan aslında Hitler değildi. Dünya Savaşı'nda yenilmiş, kızgın Alman halkının seçtiği bir liderdi o. Peki halkın biraz daha bilinçlenmesi, daha doğru seçimler yapabilmesi için ne yapmak lazım? Çünkü toplumun içerisinden iyi liderler olduğu gibi kötü liderler de çıkabilir. İşte bu noktada bireyin duygusunu değiştirmenin çok önemli olduğunu söylüyor Beyaz Zambaklar Ülkesi. Yani sevgi, ülkesini sevmek, toprağını sevmek, kendi insanını, kendi kültürünü sevmek. Biz ne yazık ki bunun çok uzağındayız. Batılılaşmanın getirdiği olumsuz etkilerden bir tanesi de kendi kültürümüze sırtımızı çevirmiş olmamız. Biz daha iyinin, daha doğrunun batıda olduğunu düşünüyoruz. Oysa kültür devamlılıkla gelir, devamlılıkla yükselir. Bir şeylerin ters gitmiş olması ondan tamamen vazgeçeceğimiz anlamına gelmemeliydi. Kitapta biz bu bilinçlenmeyi şehirden köy toprağına kadar her insanın bilinçlenmesini sağlama yoluna gitmekte bulduklarını görüyoruz. Bıkmadan, usanmadan anlatmışlar. Dilleri döndüğünce anlatmışlar.
Şelman ülkenin zenginlerine de çağrıda bulunuyor. Ülkeni sev, eğitim için yatırım yap, sadece kendini kurtarma, okul yaptır, sadece okul yaptırma, çocukların orada mutlu olabilmesi için güzel bir ortam kur diyor. Çocuklara sevgiyi ve iyi insan olmayı aşılamaktan bahsediyor kitap boyunca. Ayrıca vicdanını harekete geçirmiş insanların zaten hayat için iyi şeyler üretme çabasında olacağını da ekliyor. Açıkçası kitabı bitirdiğinizde içinize büyük bir umut dolacak. Onlar okulda sadece büyük liderlerin hayatlarından söz etmemişler. Halkın vicdanını uyandıracak, sevgi beslemesini sağlayacak, kendi kültürlerine daha aşina, daha yakın olmalarını sağlayacak küçük insanların hikayelerini de anlatmışlar. Öyleyse bugün temas edeceğiniz küçük bir hayat, belki bundan 25 yıl sonra ülkesi için harika şeyler yapacak bireylerin var olmasını sağlayacak. Bizler ne yazık ki bugün Finlandiya'ya gitmeyi hayal ediyoruz. Ancak ülkemizin Finlandiya olmasını hayal etmenin zamanı geldi. Eğer beni bu dakikaya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal.